Evet, Ankara Mert Yapı Koku Tespiti. Yine bir koku tespitindeyiz. Ha, buradan geliyor Serkan. Evet. Evet, gördüğünüz üzere koku bu şekilde evin içine komple dağılıyor. Evet, şimdi o süzgecin içine bakacağız. Niye koku yaptığı için ne yaptığını anlamaya çalışacağız. Bak geri gitti.
Şuraya da bakalım.
Diğer şeyde var mı? Bir öbürüne bakalım.
Değil mi? Abi aşağıdan bir şey açmadan.
Gidiyor geliyor, evet. Dur şu diğer banyoya bakalım. Yok, burada bir şey yok. Buraya ayrıca basarız ya. Görüntüde bir şey yok burada. Ne var ki onun içinde acaba? Şeyin parçası yok.
Öf, ne biçim kokuyor lan zaten.
O yerine oturmamış sanki ya. Kuru mu? Evet, süzgecin içi kuru. Şimdi su dökeceğiz. Tekrar duman vereceğiz. Kuru kaldığından olma ihtimali var. Çünkü süzgeçte bir arıza gözükmüyor. Tekrar verelim. Evet, dumanı tekrar verdik. Tam kuru kaldığından dolayı. Evet, gördüğünüz üzere e, süzgeç kuru kaldığından dolayı e, koku geliyordu. Duman geldi. Evet. Suyu verdikten sonra hiç problem kalmadı. Aynı zamanda burada sifon vardı. Bu sifon da dümdüzdü. Burada bir tane es vereceğiz. Evet, Ankara Mert Yapı koku tespiti. Abi e, koku şeyden geliyor. Buradaki banyodan geliyor.
Nerede?
Şuradan abi, şuradan. Suyu susuz kalmış. Suyu verdik, çözüldü. Diğer banyoya bakacağız şimdi.